Evet arkadaşlar, yedi İklim ders videolarına hoş geldiniz ama konumuza geçmeden önce bu zor günümüzde canlarını ortaya koyan sağlık çalışanları, polisler ve askerlerimize teşekkürü bir borç biliyoruz. Şimdi konumuza geri dönelim. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi birinci ünite beşinci bölümden devam edeceğiz. Yine konumuz ekonomik buhran, yani Kara Perşembe. Şimdi burada önemli, A B D'de başlayıp tüm dünyaya yayılan yirmi dokuz ekonomik krizi o etkilerini on yıl sürdürmüştür. Bilindiği gibi ekonomik krizler üretim tüketim arasındaki neden ortaya çıkmaktadır? Dengesizlikten. Zaten sanayi devrimi sonrasında ortaya çıkan yeni ekonomik model sürekli büyümeyi öngörmektedir. Ama büyümeye paralel olarak da pazar bulunamamıştır. Bu da ne yapmıştır? Ekonomide bir daralmaya sebep olmuştur. Peki dar anlamıyla bu yirmi dokuz krizi nedir? New York borsasının yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuzda çökmesidir. Burada geniş anlamı bizi ilgilendiriyor. Geniş anlamı ise kredi sistemiyle varlığını sürdüren ekonomide fazla üretimden kaynaklanan üretim tüketim dengesizliğidir. Yine kriz öncesinde yirminci yüzyılda ortaya çıkan Taylorizm akımı ile üretim artmıştır. Peki Taylorizm nedir? Bunu da daha önce duymayanlar da olabilir. Taylorizm, A B D'li mühendis Taylor tarafından ortaya atılmış bir yönetim modelidir. Bu modelle yapılan üretim en küçük ayrıntısına kadar belirlenmiştir. Bu modeli hemen ne yapıyorlar? İşçilere de öğretiyorlar. Böylelikle bir anda ne yapıyor? Üretim gelişiyor ve zenginlik ortaya çıkıyor. Daha fazla mal üretiliyor. Peki A B D bu malları ne yapıyor? Birinci Dünya Savaşı sırasında diğer ülkelere ihraç ediyor. Böylelikle ekonomisi daha da güçleniyor. Küçük şirketler büyüyorlar, tekeller kuruyorlar, holdingleşiyorlar. Yine yirmi dokuza gelindiği zaman A B D'de artık iki yüz tane büyük şirket var. Bunlar da ekonominin yüzde ellisini elinde bulunduruyorlar. Ama bu şirketlerin bankalarla olan bir de ilişkileri var. Bu ilişkilerle ilgili bir yasal düzenleme yok ve hissedarlara da bu ilişkiler hakkında bilgi verilmiyor. Yani yavaş yavaş borsa nereye doğru gidiyor? Krize doğru. Çünkü göreceksiniz birazdan bu bankalar da ne yapacaklar? Bu şirketlerden aldığı paraları kredi olarak verecekler. Ama daha sonra ne olmayacak? O krediler geriye dönmeyecek. Yine sanayi alanında ortaya çıkan gelişme tarım sektörüne yansımayacak. Tarımda üretilen ürün fazlası çiftçinin elinde kalıyor. Çiftçi bankalardan aldığı krediyi geriye ödeyemiyor. Ardından daha sonra alım gücü zenginleşen zenginler daha fazla kazanmak istiyorlar. Bu sefer nereye yöneliyorlar? Borsaya. Ama bankalarla olan ilişkileri tam hissedarlara iletilmemişti, unutmayın. Sonra çiftçiler borçlarını ödeyemiyordu. Yine bu karanlık ortamda kötü yapılanmış olan bankalar üretim tüketim dengesini aşmak için konut, otomobil gibi dayanıklı tüketim malları için krediler verdiler. Ancak oradan da geriye para dönüşü olmadı. Hem çiftçilerden para geriye dönmüyor hem de konut ve otomobil kredilerinden de para geriye dönmüyor. Daha sonra daha da körükleyen bir olay var. Algıyla arsa fiyatları arttırıldı ve bu arsaların alınması için bankalardan çekilen krediler ödenemedi. Gördüğünüz gibi New York borsasında da paralar değerleniyor. Bir anda zenginlik daha da artıyor. Ama bankalara kredi ödemeleri gerçekleşmiyor. Yani geriye dönüş olmuyor. Bu da ekonomide bir bozulmaya sebep olacak.
Bu ekonomik durumda ne oluyor? New York borsasında aşırı spekülasyonlar yaşanıyor. Simsarlar yani para oyuncuları daha da yüklü paralar kazanmaya başlıyorlar. Bu sefer borsa hisselerinin fiyatları dörde katlanıyor. Ama üretim iki katına bile çıkmıyor. Ardından bin dokuz yüz yirmi dokuzda bu sefer krediler kısıtlanıyor. Para akışı yavaşlıyor. Bunun üzerine New York borsası düşüşe geçmeye başlıyor. Yine yirmi dört Ekim Perşembe gününde on iki milyon hisse bir anda satışa sunuluyor. Tabii bunun sonucunda borsa dibe vuruyor. Peki yüzlerce şirket iflas etmiştir bu kriz sırasında. Yine fabrikalar kapanmıştır. On binlerce işsiz ortaya çıkmıştır. Topraklar da terk edilmiştir. Yani bu krizin etkileri çok derin olmuştur. Peki kriz sonrasında ne yapıyor A B D? Kriz sonrasında A B D Başkanı Hoover bin dokuz yüz otuz ikideki seçimleri Roosevelt'e karşı kaybetti. bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar kalacak Roosevelt de New Deal adlı bir programla ekonomide buhrana karşı bazı önlemler almaya çalıştı. Tabii bu programla amacı ne? Devlet ekonomik alanların hepsi, hemen hepsine yardım ve müdahale etti. A B D Merkez Bankası kuruldu. Serbest piyasa için hükümet fonları kullanıldı mesela. Yine işsizlik sigortası uygulandı. Bu programla amaç ekonomiyi ne yapmaktı? Canlandırmaktı. Peki A B D'de ortaya çıkan kriz nasıl dünyaya yayıldı? Ona bir bakalım. Yine bu dönemde İngiltere ve Fransa A B D'den aldıkları borçları Almanya'dan aldıkları savaş tazminatı ile ödüyordu. Burada ilginç olan neydi? Almanya'da bu tazminatları A B D'den aldığı kredilerle ödemeye çalışıyordu. A B D'nin Almanya'ya verdiği kredileri kesmesiyle bir anda Avrupa'da ekonomik canlılık ne yaptı? Sona erdi. Peki Türkiye etkileri nedir acaba? yirmi dokuz ekonomik krizinin. Yine Türkiye'de tarım üreticileri yoksullaştı bu krizle beraber. Ardından önlemler alınmaya çalışıldı. yirmi dokuzda Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kuruldu ve yerli malı kullanımı teşvik edildi. Yine otuz yılına geldiğimizde bu sefer Merkez Bankası'nın temelleri atıldı. otuz dörtte birinci beş yıllık kalkınma planı uygulandı. Böylelikle ekonomide dengeler sağlanmaya çalışıldı. Peki diğer uygulamalar nelerdi? Türkiye nelere dikkat etti? İthalat ve ihracat dengesi bozmadan dış ticareti arttırmak için clearing sistemi uygulandı. Peki clearing sistemi nedir? Malını alanın malını alma zorunluluğu anlamına gelen bu sisteme göre daha sonra ne yapacaktır? Almanya, İtalya, Fransa ile Türkiye ikili anlaşmalar imzalayacaktır ve ekonomik dengeleri sağlamaya çalışacaktır. Yine bu dönemde A B D Başkanı Hoover borç ödemelerini durdurma anlamına gelen moratorium ilan etti. Hemen Türkiye bundan yararlanmıştır zaten moratoriumdan. Türkiye'de bin dokuz yüz otuz birden otuz üçe kadar dış borç ödemeleri durdurmuştur. Ayrıca Türkiye ekonomik krizi uyguladığı devletçi ve planlı ekonomiyle daha az hasarla atlatmıştır. Yine biz hemen dönemin en önemli eserine bakalım. Sınavda bu da çıkabilir. Bu dönemi yirmi dokuz ekonomik krizini anlatan en önemli eser de John Steinbeck'in Gazap Üzümleri'dir. Şimdi üç tane hemen soru sorayım size. New Deal nedir? Clearing sistemi nedir? Hoover moratoryumu nedir? Eğer bunları biliyorsanız hemen yorumlar kısmına yazınız. Sevgi ve sağlıkla kalın.